Ergenekon terör örgütü ETÖ iddiaları kapsamında tutuklanan Ergün Poyraz'dan çıkan fişleme listelerinden sonra bu defada diğer tutuklu sanık Hayrettin Ertekin'in ikametinden de fişleme listeleri ortaya çıktı. Ergün Poyraz'ın evinde ele geçen bir listede 187 Tuğgeneral, 80 Tümgeneral, 34 Korgeneral ve 12 Orgeneral'e ait çok özel bilgiler çarşaf çarşaf yer alıyordu. İddianame delil klasörlerinde yer alan ve tutuklu sanık Hayrettin Ertekin'den çıkan fişleme belgeleri Poyraz'ın belgeleriyle benzer nitelikte. Listede isimleri alt alta sıralanan bütün TSK mensuplarının orgeneralden tümgenerale kadar farklı rütbelerdeki komutanlar oldukları görülüyor. Tıpkı bir önceki listede olduğu gibi. Ertekin'den çıkan listede komutanların Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait şifreli haberleşme sistemi olan ve TAFIX diye adlandırılan sistemdeki numaraları, sicil numaraları, kullandıkları cep telefonu numaraları, eşlerinin ismi, görev yaptıkları yerler, hatta dahili telefon numaraları bulunuyor. Ergün Poyraz'da ele geçirilen listede kimi komutanların isimlerinin yanında çarpı işareti bulunuyordu. Hayrettin Ertekin'den ele geçirilen listede ise bazı komutanların isimlerinin yanında nokta şeklinde işaret bulunuyor. Bunun yanında bazı komutanların görev yaptıkları birliklerin işaretli olduğu yerde çarpı işaretleri bulunuyor. Delil klasörlerinde yer alan ve Hayrettin Ertekin'den ele geçirilen listeyle ilgili olarak soruşturmayı yürüten İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın konuyu Genelkurmay Başkanlığı Askeri Savcılığına sorduğu görülüyor. Genelkurmay Başkanlığı Askeri Savcılığından gelen cevapsa şöyle.
12 sayfadan ibaret olan belgenin ise Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait bir belge olmadığı, ancak içerdiği bilgiler itibariyle TSK personeline ait kişisel ve görevle ilgili bilgiler olması dolayısıyla söz konusu belgenin gizli kalması gereken bilgi ve belgeler statüsünde değerlendirilmesinin uygun olacağı bildirilmiştir.
Genelkurmay Başkanlığı Askeri Savcılığı'nın gizli kalması yönünde uyarı yaptığı bu listelerin Ergenekon terör örgütü iddiaları kapsamında tutuklanan Hayrettin Ertekin'in eline nasıl geçtiği kamuoyunda merak uyandırdı. Hayrettin Ertekin, Ergenekon terör örgütü iddiaları kapsamında tutuklanan isimlerin arasında medyada en çok gündeme gelen isimlerden biri olmuştu. Ertekin'in dinlemeye takılan bir telefon konuşması şöyleydi.
Abi ben şu askeri soracaktım. Ne oldu asker abi?
Şimdi onu söyleyeyim. Onların dağıtımları daha çıkmadı. Bugün çıkacak. Bugün başlayacaklar. Yazdım ben o çocuğu. Onu Kıbrıs'a verdirelim mi?
Verdir abi.
Çünkü en rahat ora gözüküyor şu an yani. Çünkü genelde büyük bir çoğunluğu askerin Güneydoğu'ya çekiyorlar. Onun için Kıbrıs'a onu verdireyim.